Ben buraya çok çiçekli yollardan geçerek geldim sevgilim. Sana gelmek çünkü bir çiçek bahçesine dönüşmektir. Ellerimler giz, erguvan, karanfil, ıhlamur biraz. Sensiz geçen zaman bizim büyük öğrenilmiş çaresizliğimiz. Öyle ya, bulamadığında seni bulamaz. Sahi, bunca yılın nasıl geçmediğini anlat. Sol kolundaki dikiş izleri. Bisikletten düştüğün beş yaşından kalma. Üstündeki kazak anneanenden hatıra. Sevmek pür dikkat kesilmektir sevgilim. Sarıl şimdi bana. Nasılsa gerçek hayatta ızdırap bir resimde hazle dönüşür. Bana bir şiirle sarıl. Bir cumartesi günü saat dördü on kala. Yıkık dökük ne varsa onaralım birlikte. Çünkü sevmek birinin en çok yaralarını sevmektir. Üç kızdan sonra yine bir kız. Gömlek yırtılır. Anne üzülür. Bir baba köşede sessizce ağlarken yürülür. Sevinci yaşanmaz bazı doğumların. İlk yarım işte bu benim. Başımı okşa. Benim tüm yanlışlarımı ilk yarama bağışla. Madem bu dünya bir sahne, en güzel biz oynayalım seninle. Personalarını topla, benim yüzüme ekle. Ve madem aşk katledici bir sadomozojisttir, senin ellerinde ölemem, ben ölemem sevgilim. Senin ellerinden tomurcuklu çay içmek varken, ah ölemem de seninle gül gibi yaşarım ben. Şu kitaplığın yanı başındaki koltuğa bir sen gerek. Gel işte kurul hemen Orhan Pamukların oraya. Altını çizdiğim cümlelerin yanına kahve fincanının karşısına. Yoksa ben bir kuyuya baka baka kuyu gibi, ben bir kuyu gibi seni çağırdım sevgilim. Beni şimdi sevgilim kendine bağışla. Uykunun eşiğindeki mahmurlukla, kokunun arzusunda. Seni öpmek bir romanın ilk sayfasını okumanın heyecanı biraz. Temmuz da bir öğle vakti. Denize parmaklarım değmiş. Ateş demişler. Çok yakar sakın ha. Sen bir ateşin içinden gülerek geçmişsin. Yüzün dişinde benden ne çok kesit var sevgilim. Ve kesikleri kırgınlıklarım. Beni bir ömür kendinde kaybet. Kendinde bul beni yine sonra. Beni kendinle sakın sınama. Ama ben bilirim. Her kuş kendi göğsünden vurulur sevgilim. Beni bırakma sevgilim.